Evet arkadaşlar, ben Can Meşe, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi firarımız var. Kızımız yine sürüyü terk edip gelmiş. Neden? Biliyorsunuz yeni anne oldu kendisi. Yavrusu evde olduğu için onun yanına geldi. Ben de erken gelmiştim. Babam yukarıda. Hadi bakalım geç. Sabah şey de yapmış arkadaşlar. Sanırım buzağısını emzirmemişti. Hadi bakalım. Hadi Nazlı Hanım yürü. Şimdi tek olduğumda bir yavrusunu bırakacağım, bakalım nasıl tepki verecekler. Kabul etmemiş yavrusunu galiba. Sakin olun. Ne oldu? Kızım. Kızım. Ne oldu? Gel. Gel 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 gel. Dur bakalım. Dur, sakin ol. Şimdi dur bakalım.
Gelen adam burayı işemiş herhalde.
Yok. Islaklığı var. Kurumamış.
Gel, gel, gel. Gel.
Gel kızım.
Anlamıyor ki. Öbürleri geliyor.
Hadi geç.
Gel, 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 gel. Çabuk. <laughs>
Ne yaptılarsa? Geç.
Gel. Göze. Anam burada, gel, gel.
Koş. Koş. Hadi bakayım.
Gelsene ananın yanına.
Anne burada ayağında.
Lan bir orada da ayağa kayıyor hayvanın ya.
Ne?
Evet, anne ile yavrunun buluşması
Tek.
hiç de problem yaratmadı. Tamam kızım, sakin ol. Tamam. İşte görüyorsunuz, sürüden kaçmıştı. Sabah da doğru düzgün emmemişti arkadaşlar. Onun da etkisi var tabii ki. O yüzden hemen kaçmış. Allah'tan yavrumuz iştahlı. Dop dolu göğsü içgüdüsel olarak pat pat vuruyor. Rahatladın mı kızım? Nazlı. Çünkü dün itibariyle yerlerini değiştirdik. Aşağıdaki ahırdan buraya aldık buzağımızı ve ineğimizi. Her ikisi için de muazzam bir değişiklik oldu. Yani bir strese giriş oldu haliyle. Her ikisi de birisi emmek istemedi buzağımız. İneğimiz de emzirmek istemedi. Strese girdi ikisi de çünkü. Şimdi hazır sürüden de erkenden kaçmış bulunmakta hanımefendi. Babam da haber verdi. Hemen içeriye aldık. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir tepki yok. Anne rahat. Buzağımız da iştahlı. Allah'a şükürler olsun. Şimdi biraz karnını doyursun buzağımız güzel bir şekilde. İyi maşallah, güzel. Sabah babam emziremediğini söyledi. Yani hiç ineğimiz buzağı yaklaştırmamış. Diğer buzağlar da dışarıda olunca kokuyu artık algılayamadı mı ineğimiz, ne yaptıysa hiç kendine yaklaştırmamış. Ve sürekli bağırmış ineğimiz. Mölemiş böyle. Sebep işte kokuyu alamıyor. Buzağı emmek istiyor. Buzağa müsaade etmiyor. Yabancılamış galiba biraz. Ben burada yoktum. Ama şimdi gayet ikisi de uysal, huzurlu. Hadi bakalım, aferin size. Bu buzağımız arkadaşlar organik tohumlama yapmıştık. Daha sonra suni tohumlama, özür diliyorum. İlk etapta suni tohumlama yapmıştık. Tutmadı. Ondan sonra organik tohumlama yapmıştık. O da tutmamıştı. Bir daha organik tohumlama yapmıştık arkadaşlar.
Ya baktığımızda tarihlere ikinci organik tohumlama sonucunda dünyaya geldiğini varsayıyorum. En sonki organik tohumlama gereksiz. Yani inekler gebe kaldıklarında yine bir kızgınlık gösterebiliyorlar arkadaşlar. İlk etaplarda. Yani bizim Allah'tan yine o evrelerde tosunumuz vardı. Kızgınlığını giderebildik. Aksi takdirde işte sürekli kızgınlık gösterebiliyor. Sütü azalıyor. Süt çekilmesi yaşanıyor. Bayağı ineğimiz strese giriyor evrelerde. Aferin kız sana. Aferin kızlar size. Göğüsleri ineğimizin temizdi arkadaşlar. O yüzden yani yıkamadım. Meradan geldiği için Allah'a şükür pislik yok. Sabahları yıkama işlemi yapıyorum göğüslerini. Akşamları tertemiz oluyor. Yine böyle bir şey tutuyorum normal. Bazı pisliğe yatanlar oluyor dışarıda da. Onlarınkini yıkama işlemi yapıyorum. Ama sağacaklarımı yapıyorum. Mesela buzağımız emdi şimdi. Buzağımızın ağzında da mikrop olabilir. Şimdi mesela bıraktıktan sonra ne kadar süt bırakırsa bana yine yıkama işlemi yapacağım. Neticede orada bir bakteri üretecektir. Kızım. Sen niye Nazlı sabah böyle bir aksilik yaptın hayatım? Ağzı burnu süt oldu buzağın. Hanımlar. Nazlı. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Hanımefendi rahatladı. Kızımız da karnını doyuruyor. Allah'a şükürler olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın.